Ya şimdi devrimle tanıştığın zaman yani... Nerede tanıştınız? <laughs> Eyvah çok, çok kötü bir soru bu. Yok, <laughs> yok yok hayır. Aynı okuldan mezunuz biz. Tamam. Ama hiç e, karşılaşmadık. Bir e, hocamızın emekliliği, emekliliği e, yani yemeği de ben düzenledim. Ha. Ondan sonra herkes geldi eski mezunlar falan da geldi devrim de geldi. Tamam. Orada tanıştık biz. Aa. Okulda hiç tanışmadık. Hiç tanışmadık. Bir sene de beraber okumuşuz her Ondan sonra ateşiniz var mı dedim. Var dedi. Çakmağı yaktı. Dedim ki yani sen, sen yakarsan dedim. Ertesi gün benim yemeği çıkarmam lazım dedi. Doğrudur ama o. <laughs> Nasıl yani? Bir kuralmış meğer. Kuralmış. Çapkınlık kuralı demiyor da işte. <laughs> evet çapkınlık kuralı. Şimdi diyecektim çapkınlık kuralı. Tamam dedi. Ha Tamam dedi. Tamam dedi. Ben de hemen tamam dedim. Çok hoştu çünkü. Hı. Ondan Hı. sonra... Gece devam etti falan. Ama o, çok güvenli bir alan ya. Yani okul tabii okuldaşlar, tabii, o tabii. yabancı biri olamaz tabii tabii. vesaire. Ondan sonra dedim telefonunuzu vermeyin ama ben telefonumu vereyim arayacağım ben sizi dedim. Nasıl? Nasıl yani? Evet. Hallederiz. <laughs> Bak oradan ha. <laughs> Hallederiz. Ben bulurum. Bulur, bulur. <laughs> çok Ondan tatlı. Ondan Sonra. Ertesi gün yemeğe çıktık. Ertesi gün. Tabii ertesi gün dedi bir hafta sonra yok yok dedi. Hani yarın dedim. Ondan sonra... Ya görmüşüm güzel adamı kırk evet, yılda evet. bir. Evet evet yüzde yüz arkanızdayım <laughs> yani burada hiçbir sıkıntı yok. Buraya kadar her şey şahane. Tam benim Ondan istediğim sonra gibi. Uzatmalar yok hiçbir, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Ondan sonra yemek yedik. Ondan sonra hepimiz birbirimizin hayatındaydık. Aynen. Bir daha hiç ayrılmadık hiç çok şükür evet. Bir şükür. Çok şükür. Harikasınız. Sen de öyle. Teşekkür ederim. Böyle dönüp hayatınıza baktığınızda en şükür ettiğiniz şeyler neler? Şimdi Devrim Hanım'ın biliyorum rüyalarının gücüne ben inandım hayatınızda rüyaların size biraz haberci olduğuna. Evet. Sizin var mı böyle şeyleriniz? Sizce bu mutluluğun sırrı ne? Nerede buluştunuz? Sizi siz yapan şeylerden hangileri Devrim Hanım'la buluşmanızı sağladı? <laughs> zor yerden. Çok sordu. zor. Zor yerden sordun. Ya devrim valla benim hayatımın ışığı ya gerçekten <laughs> öyle yani. Ha. Olmasaydı ben evlenmezdim ya. Siz ilk kez mi evlendiniz? İlk kez evlendim. Hiç evlilikte fikrim de yoktu yani tamam mı? İtalyanca nereden? Ee, ben Latince'ye meraklıyım. Ha. Meraktan. Meraktan. Çok iyi. <laughs> Ben yeni yani böyle ya 8-10 senelik İtalya'da İngilizce konuştum. Dedim ben bunu öğrenirim dedim. Tamam. Aa, kursa gittim. Bu falan. çok iyiymiş. Öğrendim. Ben bunu öğrenirim. <laughs> ya yani ben öyle... de diyorum İspanyolca öğrenirim ama öğrenemiyorum 6 senedir delireceğim. İspanyolca zor değil ya. İtalyanca Bak, kolay ya. Öyle miymiş? Canjazım mesele e, biraz da şu. Yani örneğin anlayabildiğim kadarıyla sen mükemmeliyetçi birisin. Evet. Bir şeyi yapacaksan tam yapmalısın. <laughs> evet. Alper öyle değil. Yani tamam. mükemmeliyetçi değil. değil. manasında söylemiyorum. Anladım. Yani sosyal hayatta, pazarda, markette, restoranda konuşabildiği kadar konuşsun gerisiyle ilgilenmiyor. Helal olsun. Ben öyle değilim. Ben derin sohbetler falan et, ed edemediğim için konuşamıyorum. Ki, niye İngilizce konuşmuyorsun? Tamam. Yani İtalyanca konuşacağım. Yani kafasını gözünü yara yara konuşacağım. Helal <laughs> <Yani, gülüyor> Allah Allah yani. Aslında çok doğru. Çok ya. doğru bir şey Öyle bir şey yapmam. Alper'le evet. hiçbir yerde kaybolmazsınız. Hiçbir yere geç kalmazsınız. Evet, geç aç kalmazsınız. Yabancılık çekmezsiniz. Hallederim hallederiz der ve halleder. <laughs> olur, olur. Olur. Hepsi oldu. <laughs> evet. Ama bence doğrusu bu. Bence de hayatı çok hafifleten bir şey bu. Çok. Evet. İşte onun dediğim gibi yani. Sen hani... beni övüyordun yalnız biraz. Evet biraz oraya geçelim. Di, Dilek Hanım'ı övüyordunuz <laughs> siz. <de> ki. <laughs> bu kozu bana da vermeyecektiniz galiba <laughs> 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 hiç iyi olmadı. <laughs> İki sene önce ne oldu? Üç sene, Üç sene önce. Oldu. Üç oldu Üç mu? Üç oldu tabii. Oo. 2011, 10-10, 2011. Oo. 2021. Oo. 2021, evet. pardon. Sesimi kaybettim. Beynime pıhtı attı ve normal halk inme derler ya. Evet. Sesim çıkmıyordu. A bile diyemiyordum. Peki bu beklenilen bir şey Hiç mi? Hiçbir şey. Sağlığınızda? Hiç yok. Bir, şey yok. bir sabah kalktınız. Bir sabah kalktım, konuşamıyordum. Oldu. Çok acayip değil mi ya? Allah çok. her şeyin sabrını veriyor. Vermez <laughs> mi? Çok, Gücünü de çok sabrını Çok acayip da. bir şey. Hastaneye gittik. E, doktorlar konuşuyor devrimle. Yani iki gün içinde konuşursa konuşur, konuşamazsa kalır diyor. Bu arada siz her şeyi duyuyorsunuz ve her anlıyorsunuz. Her şeyi duyuyor mu? Sadece konuşamıyorsunuz. Sadece konuşamıyorum. Ve yazamıyorum. Yazamıyorum. Ha yazım. Ama okuyabiliyorum, yazamıyorum. Şarkı söyleyebiliyor. Nasıl? Şarkı Nasıl? Çok acayip. <gülüyor> <bir> <gülüyor> çok şey. Çok acayip. Ya beyin kadar enteresan çok, bir. Çok bir dakika şarkı yani. söylüyor mu? Evet. Ertesi gün şarkı söylüyordu. Eline metin verdiğimizde okuyabiliyor. Şiir, Ama konuşamıyor. Tabii tabii. Şiir okudum doktor <laughs> ağladı yani. Ama Bana e, üç hafta kadar dilek dedi. <laughs> Söylemesin. Direkt tebi. <mi? gülüyor> Çok eğlendik biz Ceyda'cığım, Çok eğlendik. Ya. Ben hep şey diyordum Arpacığım. Direkt değil de bir sevgilim olmadı. gerçekten <laughs> yok. Ailede de yok yani. O, yani. senden bir şey diliyor belki de o sırada bilemiyorum evet, deme. Evet. Diliyorum ama konuşayım. tabii ki Demek elime fırsat geçmiş ya yani. <laughs> Ben de olsam iyi kullanırdım. Çok kullandım. Ben hep şey diyorum. Ayper'cim biz evlendiğimizde sen ne kadar <laughs> güzel konuşuyordun. Ne oldu sana böyle? <laughs> <Ha>, Baya eğleniyorsunuz. <laughs> Aa, eğlenmeden aşılabilir Olur miydi? Helal olsun. Ne dalga geçmek, ne eğlenmek. Ay sen <laughs> bana dünyanın en güzel kadın olduğumu söylüyorsun. Anladım, anladım diyordu. O da gülüyordu yazık demiyordu ki. Ben ne haldeyim sen ne? <laughs> Helal olsun. Çok ne zorunda. kadar güzel bir şey. O an neredeydiniz? Setteydim. Sette. Aa. Yani sabah beni yolculadı. Ben tamam. sete gittim. Tamam. Ha sabah kalktı. Kalktı. Konuşabiliyor. Kalktı beni. Ama Hayır, konuşamıyorum. ama ben kapıdan çıkarken yataktan kalkıp beni o böyle uyku mağmurlu. Ben öyle algıladım. Hatta dedim ki uyku var niçin. Ben konuşamadığımın için... farkında değilim. Ha öyle kalktınız Kalktın. öyle yapsanız ve gittin. Ya Bir şeyin öktim. farkında olsa bir yolla bana anlatırdı muhakkak. Tabi. Ee, ben sadece çok uykusuz yani. gibi algılıyorum. Peki. Bittiniz. Sonrasında sen anlat. Ablan aradı. Telefon geldi evet. size. Evet. Önce ablası arıyor e, Alper'i. Onlar ha. çok sık görüşürler. Tamam. Ablamla her gün konuşuruz. Ablam tamam. konuş aradı. Sesim yok yani abi. Kapattım telefonu. Peki ağzınızı oynatıyorsunuz ama ses mi çıkmıyor? Ya ağzımı da oynatmıyorum. Konuşamadığımın farkındayım ama yani benim abla, çok acayip bir abla, şey. Abla tabi yani çok anladın. paniğe kapılıyor. Görüntülü arıyor Tamam. <laughs> <laughs> Ne yapıyorsun dedi? Ben gülüyorum. A -a. sadece yani gülüyorum. Ben gülüyorum. Tabii abla kıyameti koparıyor. Abla kıyameti koparmış ondan sonra İstanbul'daki bütün tanıdıklar falan filan bana ulaşamıyorlar çünkü ulaşamıyor. telefonum yanımda değil. Üçte kardeşi geldi. Kız kardeşim de Allah'tan kız kardeşim oluşlar. Kız kardeşimde anahtarımız var. Tamam. O geliyor oğluyla beraber yeğenim var Siz şöyle. Siz evden de mi çıkamıyorsunuz? Kubal sorun e, olduğunu farkında değil ki kahvesini falan yapmış. Bak onu anlatıyorum. <laughs> Camda, koltukta kahvemi mi Ondan sonra Damla geldi. Kapıyı açtım. İyi misin dedi. dedim. Diyor ki sen bir şey var sende diyor. Tabii kız öyle kardeşim dalga tamam. geçtiğini, yani oyun oynadığını. onların saniye. arasında hep böyle bir itişme, kakışma, Aa. tatlı oyunlar vardı. Ağladı öyle bir de, oyun kız kurduğunu. Dedi ki, Allah aşkına dedi. Yani hani dalga geçiyorsan yapma dedi. Tamam. Ben de gülüyorum yani. Şöyle gülüyorum yani. O kadar bir müstehsi bir ifade var. Ambulansı aradılar. Ondan sonra hastaneye götürdüler. Tamam. Hastanede aramışlar o zaman yani değil mi? Damladı falan aramışlar. Tabii ben acile yani. gittiğimde işte konuşamaz haldeydi. Durumu Değine anlattılar. Ve yine atmışız. Çok da güzel bir fırtı. Oldukça büyük. Çok Oldukça zaman geçmiş. Büyük. Çünkü belki de gece atmış biz farkına varmamışız. Belliydi yani hastaneye öleden sonra üçte vardım ya da dörtte yani. Tabii. İnanamıyorum. Sonra ne oldu? Sonra müthiş bir serüven başladı Ondan tabii bizim için. Sonra evet konuşma terapisti... Devrim her şeyin terapistiydi. Vallahi hak <laughs> ödenmez <bu>. Yani <gülüyor> gerçekten. <gülüyor> <farklı>. <gülüyor> Bütün <böyle> harfleri <laughs> yazmışsınız. Dev bir şekilde. Diyorsunuz ki benden nefret etti ama inadına yaptım. Nefret evet. ettiniz mi? Yani. <gülüyor> yani <gülüyor> çok kes. Yani. Şimdi mesele ne biliyor musunuz? Ee, yaşadığı şeyin idrakında, karşı tarafın davranışının ona çocuk gibi olduğunu, her şeyin idrakında. Tabii. Sadece konuşam konuşamıyor. <laughs> Dolayısıyla Yazamıyorum bir sıra... da. Ya okuma yeniden öğrendim ben. Okuma ya okumayı yazmayı öğrendim Çok yeniden ucum. ya. Yani sıfırdan yani, neredeyse. Ya günleri haftaları falan filan yazdım yani öyle böyle bir şeydi. Ondan sonra yani ilk yazılarım böyle kargacık burgacıktı. Da eski el yazıma kavuştum kargacık, yani. Kargacık burgacık yazıp doğru yazdığını söylüyor mesela. Ha bilinçte de, Şimdi doğru, doğru, bir kabul de bilinç, hazır, evet, doğru kabul ediyor. Bilinç de hazır... doğru kabul ediyor. Ne ediyorsun. kadar büyük bir Çok Çok acayip. Sana gelmişken şunu da söyleyelim. Bizi çok arayıp soran oluyor. Bu ara çok fazla nedense bu pıhtı evet. meselesi. Ee, Doktor adı soruyorlar, terapist soruyorlar, adını nasıl? soruyorlar. Biz bir tek şey söylüyoruz. Vazgeçmeden ders çalışır gibi buna çalışmak, çalışmak gerekiyor. Biziz. Ve şunu unutmamalıyız. Konuşma terapisti geldi haftada iki gün evimize. Bir yıl çok, kadar. çok büyük bir Şu. Çok ...fayda önemli. gördüm. Çok önemli. İ, i̇lginç bulduğum şey şu... ...Alper Bey'den 6 ay sonra... Evet. Evet. ...size ne oldu? <laughs> benim pıhtan. de beynime pıhtı attı. Atmış daha doğrusu. Benim de işte... E, ...Talamus bölgesi çok riskli çok bir bölge. bölge. Allah'tan Benimki çok küçücük bir pıhtı. Benimki kadar olsa... Yani doktor şey diyor benim için... ...hani yani. uçaktan düşmüşsün... ...bir tek sen kurtulmuşsun. Yani muhtemelen bir, biz şuna bağlıyoruz biraz da Alper'in annesi çok rahatsızdı o dönem. Hı hı. Alper çok düşkün annesine. Annemiz çok kıymetlimizdi tabii hı. ki. Artık biraz geri dönülmez bir yoldu vesaire. Alper anneye çok üzüldü hı. muhtemelen. Siz ben de hem üzüller. anneye hem Alper'e çok üzüldüm. İşte dış etkenler vesaire derken. Peki siz nasıl hissettiniz muhtemelen? Ben ayaklarımın. Yani sağ ayağımın Uyuşsuzluk şiddetli uyuşması, bahsetti. sonra elime geldi, sonra yüzüme geldi o uyuşukluk. Ee, Selma'yı tanırsın er Yemekteyiz ekiple, evet. Aylar sonra yemeğe çıkmışız. Çünkü Alper'le çok ilgilenmekten biraz da benim kafam dağılsın diye ee, gittiğim bir yemekti. Selma dedim ki onun tıp eğitimi var ya. Tabii. Selma yüzüme bakar mısın dedim. Bir tuhaflık var mı? Ben bir uyuştum. Fakat çok yoğun çalıştığımız bir günde hani sette yoğun ayakkabı sıkar böyle ayağım bir keçeleşiyor hmm. falan. Ay sonra baktım ki ah sert bir uyuşma. Bir de benim ağrı eşiğim çok yüksek. Korkuyorum bir şey olduğu zaman. Fakat yaşadım bu yemeğin tadını bozmayacağım. Oh beklerim evet. sabah kadar. Hayati bir şey değil. Çok büyük yanlış. Sabah bana çok geldi. Büyük bir... yüzümde uyuşma vardı. Derhal gidiyoruz dedim. Sonra. Sonra gittik tabii ki işte testler vesaire. İşte halk arasında inme diye tabir eden bir tür felç bu bir aslında. Felç ya. yani aslında özetle altı ay arayla ikimize de hayat ikinci bir şans verdi evet, dedi ki öyle. seviyorum sizi yukarıdaki. Evet. Hani bir hatırlayın. Başka şeyleri dert etmeyin mi dedi. Bir şeyler söyledi zaman içinde anlayacağız biz ne dediğini. Hatta anlamaya da başladık. <laughs> Ne sizin... oldu, ne değişti Hı. ondan sonra? Nedir yani hikayedeki özet ve anladığınız şey? Ben sağlıklı besleniyorum, sağlıklı spor yapıyorum. Bir de hayatın ne kadar tatlı ve bir, bir de... anlık olduğunu Şuna. anlıyorsun. Çok yakın. Ya ölüm de, duygusuna şöyle geldik gittik yani. Ya ölüm çok ölüm yakınımızda. aklımızda yani. Çok bir an yani. İlk de bilmiyoruz ne zaman öleceğimizi. İkinci bir, bir hayat verdiler bize. Ya ilişkimizde de çok tatlı bir şey oldu. Yani ben ona baktım, o bana baktı. <laughs> yani e, ya yani tabii Aslında ki öyle böyle olacak. Aslında yaşlılıkta olması gereken evet. bir şey genç yaşta olunca ilişkiye daha sahip çıkmış oluyorsunuz. Doktorun e, bir bir herhalde yani milyarda yoldaşı, bir e, insan. 6 milyarda, 6 bir milyarda olabilir bu yani bizim yaşımızda, bizim yaşımızda, ve aynı evde yaşayan iki insanın başına gelmesi. Acayip. Çok acayip bir şey. Yani bizim yaşımızda çok beklenen bir şey değil. Yani 70'li 80'li yaşlarda. Sebebi de belli değil. Ha bir de bunu, bunun, bunun sebebi yok. yok. Yani e, her türlü Bununla tetkikleri yıldık sebebi yaptık vardır, yaptık falan filan bir sürü doktor gezdik ama sebep yok. Peki sağlığınıza tamamen kavuştunuz sonra el ele tutuştunuz göz göze baktınız ne <laughs> dediniz birbirinize? Yaşasın. <laughs> Yaşasın hayat gerçekten. Ertelediğiniz bir şey vardı ve yaptınız mı? Köpek aldık. <gülüyor> <gülüyor> Alper çok evde yalnız kaldı mecburen. Tabii. Senelerdir aramızdaki en büyük tartışmaydı. Ben o sorumluluğu almaktan çok korkuyordum ve bir apartman dairesine bir köpek <laughs> almakta e, imtina ediyordum. Alper de diyordu ki hayır hayatımıza bir köpek olmalı. Ben bir gece ona sürpriz yaptım. <laughs> Enis Arıkan canımın içi bana yardım çok etti. Hiç selamlar köpek için. selamlar olsun. Hiç köpek tecrübemiz de yok. O her şeyimizi hazırladı. Tabii, tabii. Yavruyu da bize ayarladı çünkü benim başım çok kalabalık. Alper Çıldırdı çıldırdı sevinçten. Şimdi iki kişilik ailemiz üç kişi, kişi oldu. oldu. Ne hissediyorsun? Değil hmm. mi? çok sana sormak istedim. Ya bizim çocuğumuz yok. Ya yani ben kararla çocuk yapmamış kadınım. Hani Alper de aynı fikirdeydi şükürler evet. olsun. Diyorum ki 55 yaşından sonra bize bizim çocuğumuz çocuğum, oldu. Böyle bir şey yok ya. Biraz da böyle şey yapardım. Eleştirirdim ben uzaktan. Ne oluyor be? Çocukla... Bir, e, şey evcil mi? hayvan aynı şey mi falan. Sınadığın Olmaz. her şeyi tecrübe edersin hele ben. Ay Böyle bir mutluluk. Diyorum ki Allah senin şu kadarcık şu kadar, bedenine her şeyi nasıl şey bu kadar. Koymuş. Her hissi koymuş. Şu fotoğrafı şey. görelim artık bence. Ay, ben de bir görelim. tanışayım. Evet. Ama bir aşk. Evet. Boncuk boncuk. Aynı renkleri de aynı benimkiyle. Ay, Dişi misiniz? Erkek. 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 Bizimki de erkek. Allah'ım bu boncuk Gömleği bir bakar. <laughs> adı ne? Ya, Eros. Eros. Benim kedimin adı Eros. Aa, evet. Ya. Ben de üç kedi bir köpek. Oy ne tatlı. Bayılıyorum. Yani dört evlat ekstra var. Evet. İki tane var zaten dörtte <laughs> üstüne var. Altı çocuklu bir maşallah, ev. Maşallah harika. E, Maki de yani bir aşk bizim için. Kedilerle kendini kedi zannediyor. Ay, canım benim. Ee, o yüzden anlayabiliyorum bu aşkın ne demek olduğunu. Ya çok çok değişik. Bize çok iyi geldi. İlaç mi? oldu evet. bize. Şifa yani. Evet. Her sabah büyük bir sevgi gösterisiyle uyanıp tabii Alper'e çok Alper'e de çok iyi geldi. Tabii. Yine bu süreci. Zaten Alper hiç depresif bir hasta olmadı i̇yi yani. O evet. gerçekten diyorum burada ya. herkesin önünde. Çok kendine yardım eden, çok Ama durumu... Ama diyorsunuz ya dalga geçtik birbirimizle, tabii, tabii, eğlendik, kakarakik gire geçirdik. Herkesle olmaz bu biliyorsunuz. Olmaz. Her hasta böyle değildir. Ha, hastalığı öyle atlatabiliyorsunuz zaten. Evet. Hastalığın adı her ne olursa olsun. Tabii. Başımıza her ne geliyor olursa her şey olsun. Her şey insanız. Mesele ne geldiği değil nasıl karşıladığımız. Yani Biz doktor Biz konuşamazsın dedi duruyoruz. yani dedim ki iki buçuk üç ayda yani kendi kafamda burada iki buçuk ay çok konuşurum. Bir de sete giderim falan diyordum yani. <laughs> Başlayabildiniz mi setlere? E, geçen sene başladık. Ha güzel. Ve saçı beraber. Evet geçen İyi, sene. İyi evet, mi? Çok iyisin. Süper. O bir Sibah. de Ankara işi biliyorsun. Tabii. Bize çok tatlı bir moral oldu ama. Evet. İstiyoruz ki artık evden çıksın, Çıkalım. bir şeyler olsun vesaire olacak. Hep özledim ya. Hayır yorucu ya biraz da. Hmm. O yüzden de. Ben boks yapıyorum. Tabii Aa, tabii, tabii spor tamam, yapıyor. Zaman. Öyle bir fiziksel Öyle bir su, bir hiçbir bir... sorunumuz yok tamam, artık yani. şükür. Yani haftada iki gün boks yapıyorum. İyi geliyor mu? Çok iyi geliyor. <gülüyor> Çok <gülüyor> <moralle> <gülüyor> Bayağı geliyor. Boks yapıyorum. Oh. Türkiye şampiyon hocam var. Çok oh. da güzel oldu. Siz ne yapıyorsunuz pek kendiniz için? Çünkü çok yoğunsunuz biliyorum. Programınız dolu çünkü gerçekten sektörün en aranan oyuncularından birisiniz. Muhteşem performanslarınız var. Dolayısıyla da nefes alacak çok vakit yok diye düşünüyorum. Es 13 senede sağlıkla, Eros'la <laughs> ve Set'le geçiyor büyük bir aşk hikayesi de var çok hayatın şükür. içinde. Peki Devrim Yakut Kut. Devrim Yakut Kut. Devrim Yakut'un alanı nedir bu hikayenin içinde? Valla ben boş durabilenlerden değilim. Yani bir de çok meraklı bir ruhum ben. Merak ederim. Ya bunun nasıl boyandığını merak ederim. Bu, bu rengin hangileriyle karışıp ne olduğunu i̇şte gülüyor ben bana. Ben de öyleyim <laughs> o yüzden çok iyi anlıyorum. Ve meraklarımın da peşine düşerim. Korkmam. Yani o, o, o malzemeyi edinip sonuna İki kadar öğrenmek. İki boyacılık yaptı değil mi? Yani işte pandemide bu. Sağ, biz diyor ki Alper yakında beni de boyayacaksın. Yani Eylik boş hekaller Tamam ben de yapıyorum. Ya ben boş de yapıyorum. karşıya bakmak, öyle dertlenmek falan çok bana göre değil. İşte yemek yaparız biz birlikte. Hı. Hmm, evet. E i̇şte iki Sertifika tane saçık programım var. Aa, evet, o so, bayağı, bayağı bu dönemi öyle de değerlendir Alper. Sonra işte İki tane öykü kitabı yazdım. Evet, kitaplar. Bunları da konuşalım istiyorum tabii. O kadar güzel şeyler yapıyorsunuz ki aklımın aynalı çarşısı ve söz uçar hasar kalır. Evet. Bunu çok sevdim. <gülüyor> <gülüyor> evet, ben de çok sevdim. Bana yani, ait arkadaşım. bir cümle değil bu. Öyle mi? Evet. Şimdi vefat eden bir e, video art sanatçısı bir arkadaşımızın arkadaşım. e, ha, aynen bir e, kitabınız da yaşıyor. Evet. Kendi eserlerinde evet, de yaşıyor. Evet. Ailesinden tabi. izin alarak. E, Rüyama geldi. Bu rüyaları da konuşacağız. Evet, şimdi, evet. Ediyorum. Sonra izin alınca kitabın adını o koymuş oldu yani öyle oldu. Kitap devam için. edecek Rahmeti mi? Olsun. 2022'de en son yazmışsınız. Valla aslında ne yazacağımı biliyorum. Yazmak için başına oturmam gerekiyor. İşte araya bu bu üç evet. senede bunlar girdi. Ee, bana pıhtı sonra da hiç oturup ya bir dergiye bir seneye yakın e, yazılar yazdım galiba dem alıyorsun. Yani acele etmek evet, e, doğru var. değil. Evet çünkü ben yazar değilim. Ben yazan biriyim. Yazmanın çıraklığını çok sevdim.